Özgecan Aslan kardeşimizin anısına Allah mekanını cennet eylesin. Hayatımın yirmisinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım Özgecan okul yolunda vuruldum. Biraz anlatayım kızma ne olur masumum akşam eve gelmedim ya çünkü hayatta yoktum Anlatayım dinle anne her zamanki gibi güldün Okul saati bitti bir şeyi dozdum anne namus için vuruldum Dünyayı haykırışım kadınlık mı tek suçum Şimdi herkes ayaktaymış izlerim ki cennette Baş gözde yanmasın tek dileğim yürekten Hayatımın yirmisinde darbe yedim felekten Babam sen de ağlama ki üzülmesin meleğin Toprak attılar üstüme şimdi bir kabirdeyim İzliyorum herkesi ben çünkü şehitler ölmez Annem beni duyuyor musun? Neden yıkıyorsunuz beni? Kıyafetlerim nerede? Bu beyaz örtü de ne anne? Çok sert. Neden bir tapudun içindeyim? Kim bu insanlar? Neden gömüyorsunuz anne beni? Ben isteyerek yapmazdım bunları. Namusuma göz diktiler anne. Pis soğuk elleriyle dokundular bana. Bağırdım, çığlık attım, kimse duymadı. Kimse yardım etmedi bana anne Kendimi korumaya çalıştım Dileklerimi kestiler anne Elimi kopardılar Artık sana dokunamayacak mıyım Ateşe astılar beni Yaktılar beni Burası çok karanlık Korkuyorum anne Neredesin göremiyorum Her taraf toprak kokuyor Yağmur mu yağdı Ben artık acı çekmiyorum Artık sana sarılamayacak mıyım? Babamı koklayamayacak mıyım? Ya arkadaşlarım, onlarla birlikte olamayacak mıyım? Anne, sen beni bırakmazsın değil mi? Kızım, canım yavrum deyip sarılırsın bana değil mi? Annem ben seni asla yalnız bırakmam. Sen de beni yalnız bırakmazsın değil mi? Ölmüş olsam da gelirsin ziyaretime. Burası çok soğuk anne Üşüyorum Bir avuç toprak daha atar mısın üzerime Burası çok soğuk anne Üşüyorum Bir avuç toprak daha Atar mısın üstüme Özgecan'a bunları yapanı Allah'a havale ediyorum Bir özgecan ötse de Özgecanlar tükenmez Asisi Tayla 2014 Bazen tepret time Anlamsız duygular rakız Biz her zaman buradayız